Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere favori tatlılarınızın arasına girecek, kaşık kaşık yiyebileceğiniz nefis şeftali soslu tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için 4 tane şeftali kullanıyorum. Şeftalilerin kabuklarını soyup küp küp doğradım. Rondoya aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyip rondoda çekiyorum. İncecik olana kadar çektim. Çektiğim şeftalileri tencereye alıyorum. Sosumuzu hazırlayacağız. 1 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı su ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Ocağa aldım. Ocağın kısık gözünde sürekli karıştırarak pişireceğim. Bir tencereye 1 litre süt, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 su bardağı toz şeker, 1 tane yumurta sarısı kullanıyorum. Benim yumurtam çift sarılı çıktı. O yüzden çift sarı kullandım ben ama bir tane yumurta sarısı kullanmanız yeterli. Sosum bu arada kaynadı. Ara sıra yine karıştırıyorum. Dibine çok çabuk tutabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Kremamız da kaynamaya başladı. Kısık ateşe aldım. Kısık ateşte 5 dakika pişiriyorum. Bu arada şeftali sosum da kenarda soğuyor. Dikdörtgen borcama bir paket kedi dili bisküvi süte batırıp ıslatıp diziyorum. Bisküvileri soğuk süte batırıyorum. Borcama yerleştirdim. Kremanın üzerine bir kutu krema ekliyorum. Mikserle iyice çırpıyorum. Daha sonra bisküvilerin üzerine kremanın tamamını boşaltıyorum. Kaşık kaşık yiyeceğiniz nefis bir tatlı. Eğer isterseniz kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Üzeri biraz kaymak tuttu. Soğuyan şeftali sosunu üzerine dökeceğim. Ara sıra şeftali sosunu karıştırın ki üzeri kaymak tutmasın. Şeftali sosunu üzerine döküyorum. 2-3 saat buzdolabında soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. 2-3 saat buzdolabında soğuttuktan sonra servis ediyorum. Ben nane yaprağı kullandım. Bu şekilde şık bir sunum olarak sofraya koyabilirsiniz. Ve kaşıkla servis ediyorum. Bu kaşıkla yenecek bir tatlı, böyle kaşık kaşık yiyebileceğiniz nefis bir tatlı tarifi.
Sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. Muhallebimizin kıvamı da tam oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.